Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki anında tüm videolarımdan sizler haberdar olun arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin ile dizideki partneri Hande Erçel'in samimi halleri ikili arasında aşk iddialarını alevlendirmişti. Son olarak sosyal medya hesaplarında aynı anda paylaştıkları fotoğraflarıyla dikkat çeken Hande Erçel ile Kerem Bürsin yeni bir aşk mı doğru sorusunu akıllara getirdi. Uzun süredir birlikte olduğu, hatta evlenecekleri konuşulan Kerem Bürsin ile yeni bir fotoğraflarını paylaştılar. Ben de sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Anında tüm videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.